Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin.
Şimdi iğne alalım.
Genç memur olarak sizleri de düşünmek istedik.
Merhabalar.
Ay çok tatlı. Teşekkür ederim. Sizlerin üzeriniz olsun. Hepimizi sizlerin üzerinize verelim.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak için Genç Memur-sen Erzincan Yönetimi olarak Erzincan'ın Buğdaylı Köyü'ne geldik. Buradaki kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Teşekkür ederiz. Merhabalar, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Genç Memur Sen'den geliyoruz.
Sağ olun.
Ee, Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun. Elimde hiç önemli değil, hiç önemli değil. Şöyle vereyim ben size. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Öncelikle biz emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü alıp sizden hayır duası almak istiyoruz. Herhangi bir siyasi ilişkimiz yok. Tamamen Kadınlar Günü'ne özel çiçeklerimizi dağıtıyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Merhabalar. Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız? Allah iyilik versin. Biz Dünya Kadınlar Günü için çiçek dağıtıyoruz. Genç Memur-sen ekibi. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sizin de canım iyiyim, sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Biz deyiz. Teşekkür ediyoruz. Genç Memur Sen'den geliyoruz.
Sağ olun.
Gününüzü kutlamak istedik.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Allah sağlıklı ömürler versin size de sağ olun.
Sağ olun.